Şimdi kurban ibadeti koyun ve keçi cinsinden, inek ve ineğin benzeri olan manda, camış hayvanından ve deveden olur. Eti yenmesi başka şey hayvanın, mesela tavuğun eti yenir bir hayvandır. Eti yenmek başka şey, kurban olabilmek başka şeydir. Bu saydığımız hayvanlar deve, inek ve ineğin cinsleri olan manda, camış veya o familyadan olan hayvanlar diyelim. Koyun ve koyunun bir benzeri olan keçi. Koyunun dişisi erkeği fark etmiyor. Keçinin dişisi erkeği fark etmiyor. Bu hayvanlar hayvan türünün temel ekonomik yapısını oluşturuyorlar. Bütün dünyada insanlığın kökünden beri. Onun için kurban 500 tavuktan olmuyor. Çünkü 500 tavuk veya 5000 tavuk bir inek faktörü taşımıyor hiçbir yerde. Bu sebeple koyun, keçi, inek ve deve. Bu hayvanlardan kurban ediliyor. Bunlarda da çok önemli, sorunuz da var mı bilmiyorum. Yakaladığın her koyun değil, yakaladığın her inek değil. İnekler kesinlikle kameri aylarla 24 ay doldurmuş olacaklar. Yani 24 ay doldurmuş olacak. Develer 5 seneyi doldurmuş olacaklar. Koyunlar da seneyi doldurmuş olacaklar. Ya da iyice hormonlanmış bir koyun olacak. O 6 aylık olsa da olur. Öyle baba yiğit bir koyun 6 aylık da olsa olur. Yaşı gelmemiş koyundan kurban olmaz. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Yaşı gelmemiş inekte özellikle bu sorun çok fazla. Yani inekler şimdi günübirlik neredeyse büyütülüyorlar. Mesela bir yaşındaki inek herhalde 25 yaşında falan zannedilecek gibi böyle dev bir şey geliyor. Kilosu falan hiç önemli değil. Kilo isterse 5 ton gelsin, ondan kurban olmaz.
24 ayı oldu.
24 ay. 24. ayından gün aldı mı yeterli. Bu da Anadolu'da kapak atma diye bir şey var. Hayvanın dişlerinde şöyle iki tane önde çok farklı dişi var. Kazma gibi, kazmanın geniş tarafı gibidir o dişler. Hayvan normal yaşadığı zaman dişleri eşit gibi. Yani çok rençber gibi anlatmayayım da böyle bir hoca ne kadar anlatırsa o kadar anlatıyorum. Hayvancağız ikinci senesinden gün aldığında o dişlerinde iki tane böyle geniş, iki diş kadar geniş diş oluyor. O iki yaşı gösteriyor. Bu tabii ölçümü ama bir sahtekarlık yoksa nüfus kağıdını da ölçü alabiliriz. İlla diş atması şart değil. Önemli olan 24 ay yaşamış olması dünyada.